Bugün yine annenle ablam bir ufak kapışmış.
Duydum. Ama Gülistan Hanım da yani.
Pardon, senin annen? Ya yanlışlıkla azıcık mürekkep şey yaptık dün akşam. Aa, hemen bir surat bir surat.
Yani senin mürekkep şey yaptığın şey de... Neyse.
Bak işte görüyor musun?
Bunların gerginliği bize bulaşacak ya.
Ya kazık kadar insanlarız. Gidip basalım nikahı. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Arkadaşlar da merak etti.
Ay iyi. Ben misafir severim.
Saat kaç sularında orayla genelde?
<laughs> Yemek saatinde. Kaynanaları seviyor demek ki.
Şimdi niye hep köye bayıra geliyor uzaylılar? Bizim daha medeni yönlerimiz var. Onları da çeksinler diyorduk. Sonunda Çağdaş Cihangir'imize de geldiler. Desteklerim onu.
Niye burası?
Dün gece adeta mahalleye şov yaptılar.
<laughs> Dizi sektöründe iş arıyorlarsa Timur.
Bizim dizi yurt dışı gibi o gezegende de seyrediliyorsa.
Sizinki seyredilmiyordur.
Niye acaba?
Sizin dizi bizim evde de seyredilmiyor ya.
Ama sen çok güzel oynuyorsun, o başka. Ha, Çağatay da öyle.
Bir dakika. Bakın, bakın.
Aa, bak bak. Bak yine geldiler. Bak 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 görüyor musun? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
La ilahe illallah ya.
Valla dilek tutun, dilek tutun. Vay be, havada süzülüyorlar sanki.
Basını çağıralım.
Dedemi çağıralım.
Ay o ne yapacak ki?
Hoş geldin diyelim, biz dostuz der.
Önce bizimle dost olsun.
Çağır dedim, çağır. Kaçırmasın. Dede!
Uçak, meteoroloji balonu, kuş, böcek, işaret fişeği değil. Böyle poposundan alev çıkan tuhaf bir cisim.
Oğlum git! Allah Allah! Popomdan alev çıkıyor şu anda. Bu deri pantolon benim kaba etlerimi tuz ruhu gibi eritecek. Git! Dedem baksın Marslara.
Dede! Ne oluyor oğlum? U F O'lar geldi. Yapma be!
Ama çaylar da geldi, soğutmadan içelim haydi.
Öncelik sırası bu mu ya? Ne?
Kaç milyon kilometreden gelecek teknolojin var. Niye ikide bir yolculuk dert? Direkt koy her yere kamera. Komple canlı seyret ya.
Sekiz taneydi. Beşi alev alev atmosferden çıktı. Hay maşallah! On beş dakikadır böyleler.
Bayağı yakınlar yahu.
Baba, çay. Uçaktır o, uçak.
Ee, belki.
Tek bir satır yok. Halbuki her gece burada neler oluyor? Nerede bu basın?
E Deniz internete yazmışlar dedi ama.
Yahu bir gözlem, ölçüm biçim yapılır. Nerede bu devlet?
E belki oradan buraları görünmüyordur Timur.
Tuhaf bir memleket vesselam. Yandaki hanımlar bile merak edip iki adım atıp çıkıp bakmıyorlar. Yani Çiçi, ben uzaylı olsam vallahi bir daha gelmem.
Aman bırak Allah'ını seversen. Hektar hektar ağaç diktirdim adlarına. Ne bir çikolata, ne bir teşekkür. Fıs. Görgüsüzlük işte. Hektar hektar. Uçsuz bucaksız bir görgüsüzlük.
Bu akşam bilet kesseymişiz var ya. Vuhu!
Okey.
Ne kazanmışız? Avrupa'ya gidiyoruz muyuz?
Evet.
Ney?
Edirne'ye gideriz.
Edirne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.